Evet, bu maceramızda yine Adana'yı dolaşan köpek Bulut'la beraberiz. Eminim Bulut birçok Adanalı'nın görmediği yeri görmüştür, keşfetmiştir benimle birlikte. Bugün eşim, ben ve Bulut Başkanın Çardağı'na gidiyoruz. 1500 rakımlı nefis manzarası olan bir çardak, bir seyir terası. Aladağ'ın girişinden 15-20 kilometre sonra varılacak bir nokta. Ekoturizm için çok önemli bir nokta. Nefis bir manzara göreceksiniz orada. Gecesi başka, gündüzü başka. Hadi gidelim o zaman. Temiz hava, bol oksijen, bol yeşillik, huzur. Aladağ, Adana'mızın Aladağ'ı var. %80'i orman olan ve dünyanın en kaliteli ormanları olan pos ormanlarının yer aldığı Aladağ ilçemizdeyiz. Aladağ'ımızın güzelliği çok. Şelale burada, güzellik burada, bitki çeşitliliği, kuş çeşitliliği burada. Aladağ size daha sonra uzun uzun, geniş çaplı bir şekilde anlatacağım. Ama bugün Başkanın Çardağı'na giderken yol üstünde bir durup soluk alabileceğiniz, gördüğünüz gibi hafif böyle Alaçatı'yı andıran şahane bir köprübaşı kafe burası. Aynı zamanda da kahvaltı da yapabiliyorsunuz. İki kişilik kahvaltıları 70 lira. Kahvaltı lezzetli. Kavurma da yiyebilirsiniz. Yazında bici bici veriyorlar. Şimdi biz Köprübaşı kafede oturup böyle dinlenip bir tarsusu içeceğiz. Adanalılar kahveyi biliyorsunuz dolu dolu içer. Çay bardağında içer. Başkanın Çardağı'na doğru devam edeceğiz buradan. Aladağ merkezden Başkanın Çardağı 25 kilometre. Köprübaşı kafe Aladağ merkeze çok yakın. Adana'mızda su da Aladağ'dan geliyor. Bol oksijen isteyenler için, manzara isteyenler için Aladağ ekoturizme hizmet verecek bir memleket. Çok feci, hiç mutlu olmayacağınız bir şey söyleyeceğiz.
Elektrik hiç yok. Gece keçiler falan kapıya böyle çarpabiliyor, vurabiliyor. İnşallah domuz inmiyordur. <laughs>
Çardak dediniz, domuz demediniz, elektrik yok demediniz. Yokluğa mı götürüyorsunuz bize?
Bulut mahsur kaldı arabada. Başkanın çardağına doğru yol alıyoruz. Buradan meydan yaylasına varacağız. Bu yol üzerinden. Yol tertemiz bu arada arkadaşlar. Zor olan biraz kıvrımlı, böyle dolanıyorsun. Aladağ merkeze yaklaştık. Üşüyoruz çünkü Adana ile arasında böyle 3-5 derece fark var. Böyle tatlı tatlı üşüyoruz açıkçası. Adana'da üşümek lüks. Kediye mi caz yapıyorsun? Bak nereye çıktı. Kurban olurum ya. Oo, donmaya başladık. Rakım attıkça donuyoruz gitgide. Tabi başkanın çardağına giderken yol üstü manzaraları var. Uğramadan geçmeyin diyeceğimiz. Uçuruma karşı Aladağ Şehitler Anıtı'nın yanında müthiş bir manzaraya karşı salıncak deneyimi. Adrenalin tutkunları için, özellikle çiftler için güzel bir alternatif. Manzara şahane. Buradan yani Allah etmeye port etti, zincir kırıldı mı amel defterin kapanır. Ama manzarası müthiş değil mi?
Düşersen amel defterin kapanır bak. Başkanın Çardağı'na gitmek için Aladağ merkezden, Dağ Otel'den dümdüz devam ettiğinizde meydan tabelasını göreceksiniz. 6 kilometre sonra meydan yaylasına varıyorsunuz. Sonra meydan yaylasından tabelalardan göreceksiniz. Başkanın çardağını gösteriyor. Buradan dönüş yapıyoruz. Aladağ'a gelene kadar yol tertemiz, böyle kaymak gibi bir yol var. Zor olan şey şu, dağa tırmanıyorsun, Toroslara tırmanıyorsun. Bayağı dönemeçli o. Onun dışında da herhangi bir sıkıntı yok yolda. Ta ki son 5 kilometresine kadar. Geçmişlerde daha kötüydü o yol. Şöyle 25 dakika falan sürüyor o yolda. Adana'nın en güzel yaylalarından bir tanesi. İnsan ömrü burada 80'lerde 90'larda. Sonbaharın rengine bürünmüş her yer Aladağ'da. Tonlar şahane. Meydan yaylası. Adana'nın yaylaları güzeldir. Müthiş bir oksijen var. Başın ağrıyor oksijenden adeta. Yavaş yavaş Başkanın Çardağı'na doğru gidiyoruz. Buradaki bitki, kuş, hayvan çeşitliliği aşırı fazla. Çünkü pos ormanları burada, çamın her çeşidi burada. Tabiat açısından çok zengin olduğu için onlarca kuş çeşidi yetişiyor burada. Meydan yaylasından çıktıktan sonra burada başkanın tabelası yazısını gördüğünüz zaman şöyle biraz meşakkatli bir yol başlıyor. 5-6 kilometre zirveye tırmanıyorsun. Yaklaşık 1500 metre yüksekliğe çıkıyorsun. Biraz altı yüksek bir araba gerekiyor. Onun dışında zaten zirveye varınca her şeyi unutuyorsun. Nihayet vardık başkanın çardağına. Akşamüstü tam böyle gün batımını da yakaladık sayılır. İlk gördüklerinde nasıl tepki verecekler? Donduk. Mutlaka dışarıdan çıra bulup sobayı yakmamız gerekiyor. Yoksa gerçekten hava gitgide soğuyor. Normalde Adana'da biz tişörtle geziyoruz. Haliyle çıra bulmam lazım. Burada hava o kadar güzel, o kadar temiz ki gece silme yıldız oluyor gökyüzü. Bir yıldız kayışını yakalasak, izlesek, şahit olsak, ben güzel bir dilek tutsam, desem ki şuradan 1 lira olsa ya da güzel bir kız çocuğum olsa. Sobayı yakalım.
Manzaranın güzelliğine dalarsak burada donarak ölürüz. Şimdi Adanalı olmak çok güzel ama bazı dezavantajları da var. Sıcakta her türlü derecede yaşarız. Hatta 25 derecenin altında grip oluruz ama soğukla baş edemeyiz. O yüzden sobayla pek aramız yoktur. Adana çocuğu olarak yıl içerisinde hep yaz, daha yaz, en yaz, sonbahar var bizde. Ne yaptım ettim, güzel çıraları buldum baba. Tutuşturmayı başardım. Yaktım ama. Hiç Adana'da soba yakacağım aklıma gelmezdi ya bu saat. Bir alkış yok mu soba yaktığım için? Ne zor işmiş bu soba yakmak ya. Dur birazdan harlayacağım ya. Yaptım mı şeklimi peki?
O sabah yak.
Sürekli bunu harlayacağım baba. Manzaraya dalarsan sabaha kadar başında ebabil kuşu gibi bekleyeceğim böyle işte.
Yiyeceğiz sabah. Ses içeri Ya.
Ya hayatım. Hayatımda soba mı yaktım ya?
Hayatım yani
Mangal desen yakarız.
gözü ya parlayacağım.
Dışarıya da duman çıkıyor çünkü. Sabah bir haber. Show TV şu an beni bekliyor. Belli olmuştur bu salak gitti Aladağ, kesin onlar ölürler. Bize de güzel bir ana haber bültenine böyle yılın haberi çıkar derler artık. Bu kendimi yakacağım.
Anlamaya çalışıyorum hayatım.
Şu an çözmeye çalışıyorum. Nihat bizi kurtar. Ver poşetleri bana.
Başkanın çardağını yok etmeye mi geldin Selim?
Evet. Karanlık duman olmuş, hiç fark etmemişiz de. Korkutucu bir yol muydu?
Ya.
Nasıl yakacak söyle. Kolonya taşıyordun pandemi nedeniyle. Dakikada bir elimi. Kolonya olsaydı şimdi yakardık. Ben Nihat yakarım yakarım da orayı açınca duman doluyor işte yani.
Harbiden.
O paradoksu çözemiyorum.
Açmayacaksın işte. Sen aşağıya.
Evet, Aladağlı soğukla baş edebilen iki tane Aladağ kaplanı çağırdım. Abi aynı taktık işte, ben de böyle yakıyordum. Bunlar da üflüyor hayatım. Mahtah bir şey yokmuş yani.
Simiti de getirek mi oraya?
Gel hayatım bak nasıl yaktım. Gel ya gel ya, sobanın yakmanın incelikleri gel.
Ya öyle çay. Ne yapacağız?
Sobamızı yaptık. Benim atladığım detay şeymiş. Sobalar, odunlar çok sık olduğu için hava alması gerekiyor.
Hava
Ondan dolayı bir de altının şu açık olması gerekiyor değil mi?
Aynen.
Hayallerimizi yakıp evi ısıtabiliriz aslında. Soba gene söndü. Ne yapacak şimdi? Sabaha kadar böyle takviye yapacağız. Odun atacağız. Çünkü akşam da yağmurlu hava. Haliyle unutup bir saat kestirsen uyusan mesela soğuktan donan. Tam da kış geldi çünkü. <clears throat> İyi ki pencereleri açtık ha. Fark etmiyorsun da odanın duman olduğunu. Nasıl edecek aşkım?
Merkeze dönelim Selim. Bu kadar da
Yok, ölmek var dönmek yok. Bizde anarya yok. Aşkım gel gel, karşı taraftaki köyleri göster. Şimdi karşıda ışıklarla gördüğünüz orada bir köy var uzakta aşkım. O köy bizim köyümüz.
Hangisi?
Başkanın köyü.
Neydi adı orası?
Büyük Sofulu.
Büyük sofulu.
Güzel zanaat yapan vatandaşları var. Şimdi biz yakamadık sobayı.
Bunun camını da silseydiniz ya.
Selim bizi üşüttün.
Başkan direkt imdadımıza yetişti. Üstelik aramadan yetişti. Hissetmiş olacak ki doğdu ona da.
Evet. Zorda kaldığınızı gördüm mü?
Başkan gibi başkan.
Çayı da bunun üstüne koyun bari. Soğumasın.
Çay nerede?
İçeride.
Ayda kaç kişi geliyor buraya başkanım?
Ayda 10.000 kişi ziyaret ediyor. Geliyorlar insanlar işte yolda böyle sıkılarak geliyorlar. Nereye gidiyoruz biz diye. Sonrasında buraya çıktıktan sonra buraya gelip de pişman olan yok, öyle diyeyim. Adana'nın değil tüm bölgenin geldiği bir nokta oldu. Buraya hafta sonları turlar yapıyorlar.
Yol üzerinde uğrayacakları o 3-4 bin yıllık ağaç var, meydan yaylası, şelale. Şimdi normalde burası seyir terası. Konaklama hizmeti verilmiyor.
Kafe hizmeti veriyor.
Biz video çekmek için bugün özellikle geceyi de çekmek için bugün başkanın misafirleriyiz. Sorduğumuz ilk soru aslında akşam da insanlar gelip kalabilmeli mi, konaklayabilmeli?
Hani burada hedefimiz bir 120 odalı bir konaklama yapmak.
Bungalov evler mi?
Tabii bu çardağın düşün, 500 dönümlük kompleksin içerisinde yani restoranlar olacak, kafeler olacak, atölyeler olacak, hobi atölyeleri olacak, karavan kamp alanı olacak, küçük bir kayak merkezi gibi bir şey yapacağız olarak yapanlar için.
Şimdi bilmeyenler için Adana'ya kar yağıyor ama sadece Aladağ, Kozan'a, VIP ilçelerimize yağıyor.
Yani. <laughs>
O yüzden Adana'da kayak yapmak da hayal değil herhalde.
Tabii yani biz o hedefimizde var inşallah. Bu sene şey yapıyorduk aslında, Motofest yapıyorduk ama her şeyi hazırladık, pisti hazırladık ama bu orman yangını olunca iptal etmek durumunda kaldık maalesef.
Evet. Evet, canımız sıkıldı.
O Motofest'i de yapacağız. Ulusal bazda bir yarışa çevirebiliriz.
Adana'da motor tutkunu çok. Motor tutkunlarının tam böyle motor sürecekleri seyir manzaralı yerler var Aladağ'da.
Öyle yani.
Başkanım nereden aklınıza geldi buraya yapmak?
<laughs> Ya bu aslında bizim hemen Teslime teyze var şu aşağıda.
Aşağıda yaşayan.
Orada yörük onlar, yazın oraya geliyorlar. Biz de bir gün onlara sen o D börekten yemeğe geldik. Yani onlar bir şeyler hazırlarken biz de buraya yürüdük. Hani dedi ki telefon çeken yere doğru yürüyelim. Hem de bize bir şey yemek hazırlanırken geldik buraya baktık ki. Onlar dedi ki buraya bir tane şey yapalım. Kafa dinlemeye bir çardak yapalım buraya. Bir hafta içinde biz bir çardak yaptık buraya. Ama 3 metre 3 metre bir çardak. Kendimize göre yaptık zaten. Gizli bir çardak. Ama bir hafta sonra duyduk ki ta Ankara'ya kadar gitmiş haber.
İsmi de koyulmuş bu arada.
Tabii tabii ondan sonra halk başkanın çardağı, başkanın çardağı. Buraya yapılalı 5-6 yıl oldu herhalde. Ben burada 5 defa kaldım. Başkanın çardağı ama başkan kalamadı.
İsmi değişse mi ya?
Ne? Selim'in çardağı mı yapalım?
Yani çünkü hayır hayır.
Sen benden daha çok kaldın.
Selim daha çok aldı.
Hayır.
<laughs> Tüm bölgenin nefes alacağı bir alan oluşturmak istiyoruz burada. Belediye olarak hani işimiz lokantacılık değil, kafe işletmeciliği değil ya da bir otel işletmeciliği değil. Bizim burada derdimiz ne? Bir yön verelim, vatandaşa bu iş oluyor diye gösterelim. Ondan sonra yatırımcı gelsin burada, projeler yapsın.
Bir eşyalar alarak da uçurumdan kaydık mağaraya gittik ha, ben sana söyleyeyim hayatım. Buranın yolları da çok sarp kayalıklar. Yiyecek bir şey var mı abi?
Kekleri ne yaptınız, arabaya koyma?
O
Evde mi?
evde, kek evde. Buldum işte bu. Yarısını sana veririm, bir gün bir gün gideriz.
Tamam. Bugün bizim yemeğimiz yok. Bulut'a kemik getirmiştim. Bir tek Bulut'un bizim abur cuburumuz var.
Bulut'a et var, var çay yani.
Çay demleyeceğiz.
Nargile yapalım.
Nargile keyfi. Vallahi ben çok seviyorum.
Güzel çay yapar mısın peki?
Normalde yaparım ama şu anda bu şartlarda yapmaya çalışıyorum. Sana sobada çay keyfi. Ama sobayı Selim <laughs> söndürmüş.
Bulut cin gibi oldu.
Bakalım nasıl sabah olacak. Ben doğa kızı değilim ama bak her şarta uyum sağlıyorum.
Her yerde bana uyum sağlayabiliyorsun.
Aşk işte.
Rezilliği gördüğün zaman demiyorsun aman bunu ben yapmam.
Getirdi, içeride yiyecek. Çünkü çok üşüdü. Değil mi Bulut? <laughs> Aşkım bir yaralı var şu an. <laughs> Nargile yüzünden. Ya ben doğa istemiyorum ya. Evimi istiyorum. Bu ne?
Akutu çağırak mı?
<laughs> Vallahi çağırak her şey dağıldı. Soba sönmüş Selim, git sobayı yak. Şimdi YouTube çekerken Selim mükemmelliyetçi olduğu için diyor ki bir daha.
Yok mesela beğenmezsem bir daha.
Bir daha diyor. Az önce Nihat elini kesti. Selim bir daha diyor. <laughs> Bir daha kokla.
Aa, çok güzel.
Selim nasılsa sana bir daha taktıracak.
Aşkım iyice Suriyeliler gibi nargile yapmayı öğren.
Vallahi hayat öğretti. Çok seviyorum ama ya. Selim'in YouTube sevdası bizi mahvedecek bakalım. Vallahi hala montumu çıkaramadım ben. Allah'a dondum yani.
Hayır.
Gel Bulut sen de olsun. Gel anneciğim, gel bebeğim.
Ben evimde ne güzel yarım kolluyla geziyordum.
Ha?
Anlat bakayım bu şarkının anlamı, hikayesini.
Tamam. Haluk Levent konserinde sahneye davet etti Haluk abi Selim'e. İkisi bana bu şarkıyı söyledi. Selim o şarkıda bana evlenme teklifi etti.
Adana çocuğu gerektiğinde biliyorsun hayatım yani. Romantik de olabilmeli. O zaman şu zifiri akşamda böyle bir atmosferde. Bak yine uyku yok gözümde. Zifirim bir yerlerde. Dur geri döndür beni senle. Ölüm olsan götür beni de. Haber saldım dört bir yana, karanfiller susuz kalmış. Bu muhabbete dost aradım, bu şehri
periler sarmış. Her şey yalan
olsa bile en güzel aşk zor olanmış. Şarkıyı ezbere biliyor musun?
Tamam.
Şampiyonluk yakın,
Mangalları yakın.
şimşeğim bu sene.
O Süper Lig'e çakın.
Masmavidir aşkın.
Hep inandık, savaştık.
Adana Demirspor, o bir değil hastalık.
Geçtin mi sınavı?
Arkamdaki cam kırılsa ne olur peki?
Her defterin kafası. Ben de atlarım ha bu arada.
Neler neler yapıyorsun bensizken Aladağ'da, bensiz.
Anywhere you go, Anywhere you go, you belong.
Sabah uyandık. İyi öyle bir üşüdük. Ben Adana'ya gittiğimde de üşümeye devam ederim herhalde. Çayımızı falan hazırlıyoruz yavaştan. Çünkü çardak sabah 8 akşam 7 arası açık. İleride de darı pişiriliyor bu arada. Şehir dışında mısır derler. Biz kaynamış darı diyoruz. Teyzelerimiz geliyor, bazlama yapıyor, börek yapıyor, sıkma yapıyor. Kimse canını sıkmıyor. Bu çardakta huzur var, doğa var, oksijen var. Bu çardakta adrenalin var. Çamın her çeşidi var. Gelirseniz çay var, içerseniz. Başkanın çardağını sen biraz anlat.
Abi Başkanın Çardağı 1600-800 rakamlarda muazzam bir yer. 1001 çeşit bitki çeşidinin olduğu muazzam oksijen olan ağaçlarda mükemmel bir yayla.
Bulut, Bulut dağa çıktı aşkım, eşkıya olacak. Oğlum ne oldu, ne yaptın lan? Kurban olurum sana, gel bakayım. Ne yaptın dağda? Tarzan, Tarzan Bulut. Ekmeğin, bazlamanın her çeşidi var burada. Şimdi kahvaltı yapmaktan daha güzel bir şey varsa o da böyle bir yerde kahvaltı yapmaktır.
Burada çay içmek var.
Çörek. Aladağ'a özgü. Aladağ teyzelerimizin yaptığı. Çöreğin yanında bir de sıkma tabii, bizim geleneksel milli yiyeceğimiz.
Ama böyle bir şey yok. Çok güzel.
İnanılmaz bir lezzeti var. Sloganımızı da söylüyorum. Mısır, ısır. Başkanın çardağında sucuk da yiyebiliyorsunuz. Sucuk nereden? Kadirli'den mi? Nerenin sucuğu?
Aladağ orijinal.
Orijinal buranın sucuğu. Evet, bunu kendimiz yapıyoruz. Burada Doğal.
Tamamen doğal.
Burada yayılan keçilerde de.
Ne kadar sucuk ekmeğimiz? Yarım ekmek.
Sucuk ekmeğimiz 20 TL.
Normalde ATV turu şehir dışında Kapadokya'da falan 150-200 lira. Bizde beleş arkadaşlar. Geliyorsunuz, selamımı söylüyorsunuz. Bakhele TV'den geldik. Biz Adanalıyık sayfasından geldik. Bir tur atabilir misiniz diyorsunuz. Buradan var ya, bu ormanın derinliklerinden şu macera yolu aynı zamanda. Burada kaç gün geçirirsin mesela? Bazısı diyor ya mesela, ömür boyu beni bıraksalar bir Netflix olsun.
Burada mı? Bir hafta kalınır ya.
Bir ömür kalırım ya.
En fazla 2 gün.
En fazla 2 gün. Bazı insanlar için böyle. Burada ortalama ömür kaç yıl acaba?
80.
80. 80 der misin?
Evet, 80.
Bakın arkadaşlar, bu detayı da size vereyim. Standart ve gelişmiş bir Adanalı 80'e hiçbir zaman 80 demez. 80 Adanaca'da 80'dır. Tekrar Burası konaklayacağınız bir yer değil henüz.
80.
İleride öyle bir şey düşünülüyor ama şu an sevdiğin insanlarla hem manzara dersen, bol oksijen dersen alabileceğin hem de güzel fotoğraflar çektirebileceğin bir mekan.
Beynim sıfırlanıyor ben buraya geldiğim zaman.
Evet.
Ben esnaf olduğum için Adana'da hep çok kişiyle uğraştığım için ben buraya geldiğim zaman bir hafta benim beynim sıfırlanıyor inan ki.
Başkanın çardağında hafta sonu yoğun bir kalabalık yaşanıyor.
Genel olarak çok güzel. Güzel mekan, gelecek yerler. Havası güzel.
İlk defa mı geldiniz?
İlk defa. O da senin sayende.
İlk defa.
Çok güzeldi. Ben beğendik.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Evet, ilk defa geliyoruz.
Yalnız çardağı tutan direkleri görünce insan bir ürküyor. Bak bak deliye bak. Deli sokağa düşecek. Başkanın çardağına giderken 600-700 metre beride bu çardağı göreceksiniz. Teslime teyzenin çardağı. Çardakta yiyeceğiniz sıkmalar, çörekler, D börekler hep Teslime teyzenin o lezzetli elinden ve samimiyetinden çıkıyor. Hadi gidelim sacın başında oturak. Yazları kaç ay burada yaşıyorsun?
Lisanda geliyor kuzum işte.
He.
Kar düşene kadar duruyor. Ne zaman kar düşerse katarık malımızı önünde aşağı yurdumuza giderik kuzum.
Yaptığın çöreği anlat bize. Çok lezzetliydi.
He, çöreği de işte böyle bir misafirim geldi mi evet diye kuzum.
Bittik.
Bu kolay diye hemen hazır diye yapıveririm. Size sabahına nız yapmışım bezmeyi, baktım olmayacak.
Çörekler de bu şekilde.
He.
İçerisine sadece yağ giriyor herhalde.
He kuzum, yağla hamur küncü.
Arada peynir falan da girdiğinde de tatlı olmuyor mu teyze?
Peynirli de yapıyorum.
Peynir.
Ne?
Bahçen ne kadar güzelmiş. Çiçekleri bir.
Bahçem geçti kuzum, geçti, kurudu kalan.
He şu an geçti. Geçmiş hali bu.
Geçti.
Tıpkı eskilerdeki gibi odun sobasının yanına oturduk. Adana'da, Aladağ'da üşüyoruz. Buralara dolu dolu kar yağıyor değil mi şimdilerde?
He, dolu 2,5 metre kar yağar.
Hiç peki merkeze falan gelmiyor mu Adana'ya?
Hasta ne olmasam hiç duramam kuzum Adana'da. Babam
Anlat babanı bize. Nasıl bir adamdı?
bir kıtmet biliyorum ben kuzum. En büyükleri ben idim. Anam bir yaşlı kızmışmış. Babam da öyle ufak bir delikanlıymışmış işte. Anam bayağı yaşlıymış. Askere gitmeden daha babam 30 yaşında ölmüş, 3 tane çocuk babası mesela. Maşallah işte Atatürk öldüğünde anam 4 yaşındaymışmış.
Mekanı cennet olsun. Güzel sohbetin için teşekkür ediyoruz Teslime teyzeye.
Diyeceğini kuzum. <laughs> Sever.
Sen başımızdan eksik olmaz, senin gibi teyzelerimiz başımızdan eksik olmaz.
Kurban olurum. Ben de sizin hayalinizle yaşıyorum burada bebeğim.
Siz bizim atalarımızsınız. Susadım çeşmeye gelmez olaydım. Tabi eskileri yaşıyoruz. Köyde biliyorsunuz tulumbadan su çekilir, testilere konulur. Instagram mı vardı, Starbucks mı vardı, aşkım Özsüt mü vardı? Başkanın çardağına rakip olabilmek için arkadaşlar hemen aşağıdaki yola Selim'in çardağını yapıyoruz. Hizmet sınırsız, müessesemizin türlü ikramları, sürprizleri olacak. Yakında hizmete girecektir. Hadi bakalım. Manzarasını göster hayatım Selim'in çardağının.
Manzara da birazcık az ama.
Allah Allah.